Selam arkadaşlar. Bugün Breganzona'ya e, Finlandiya pistine koşmaya geldik. Çok zor bir pist. E, en son iki bin on sekizde gelmiştik buraya. Ulaş ve ben. Koşuyorsun, antrenman yapıyorsun. Biraz kendine geliyorsun. Güzel bir yer. Evet. Şimdi Ulaş'la yarışa gireceğiz. Bakalım kim daha önce gelecek. Ulaş Almanya formasını giymiş. Ben de Almanya formasını giymişim. Ee, Almanya benim çocukluğumda kaldığım ülke olduğu için ondan dolayı Almanya'yı da çok seviyorum. Her sektörde destekliyorum Almanya'yı da. Ondan dolayı İsviçre'de işte bizim ülkemiz. Türkiye'de bizim ülkemiz. Ama olsun. Hep birlikte şimdi Ulaş gidecek. Ve bakalım ne kadar zamanda tamamlayacak. Şimdi burada kronometreye de basıyorum. Hadi. Bir, iki, üç. Evet, Ulaş başladı gitmeye. <laughs> Bakalım yarışı kim kazanacak?
Biz de yürüyoruz.
Bakalım yarışı kim kazanacak? En son yarışı ben kazanmıştım bir iki saniye ile. bir iki saniye ile ben kazanmıştım en son yarışı. Şimdi bakalım kim kazanacak. Ulaş maşallah boyu uzun olduğu için sanırım bu sefer beni geçecek. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü ben eskide burada arkadaşlar öbür videomda, videom, videomda da anlattım. Futbol takımıyla antrenman burada yapıyorduk. Bu pisti öyle hızlı dönüyorduk ki hızlı yokuş yerleri var, insanı öldürüyor. İnsan mahvoluyor. Hele bu son çıkış rampası var ya, bu gelen rampa. Şu gelen rampa var ya, öldürüyor insanı. Ah. Şimdi bakalım Ulaş kaç senede geldi? Şimdi ne olmuş? elli üç olmuş. elli beş saniye. elli sekiz. Bir dakika. Bir dakika oldu. Ulaş geliyor şimdi aşağıda. Bir dakika oldu. Bir dakika yedi, bir dakika sekiz. on bir, on iki. Bir dakika on beş. Bir dakika on altı. Bir dakika on yedi. Bir dakika on sekiz. Bir dakika yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. Evet, kırk dört. Evet, Ulaş kırk dört. bir dakika kırk dört saniyede bitirdi. bir dakika kırk dört saniyede bitirdi. Bakın burada çekiyorum tekrar. bir dakika kırk dört yirmi üç de bitirdi. Şimdi sıra bana gelecek biraz sonra. Ben de hazırlanayım çünkü gerçekten zorlu olacak benim için. Belki burada hızlı gidersem aşağıda biraz dinlenirim. Oradan Bakalım nasip kısmet. Herhalde Ulaş beni yenecek tahminimce. Ben bir dakika elli tutar. elli iki dakika da olabilir. Ya. Şimdi bunu fotoğrafını çek. Çekebiliyor musun fotoğrafını? Fotoğrafını çek öyle kalsın.
Ekran görüntüsü mü?
Fotoğrafını çek öyle kalsın. Heh, tamam. Ki yani sonra yazarız ki bu kadar sen yapmışsın. Şimdi sıfırlıyorsun. Evet, şimdi sıfırlıyorsun. Şimdi alıyorsun sen bunu. Oraya da çekiyorsun, tamam mı? Güzelce ne? Elini dikkat, elini koyma. Şimdi ben gidiyorum. Evet, selam arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Piste meydan okuyorum. Evet. Kafamı öne eğmeyeyim çünkü bir, bir vatandaşa benziyorum kafamı öne eğdiğim zaman. O vatandaşa benzemek istemiyorum. Evet. Biraz şişman olduğum için.
<laughs> Acayip yoruyor.
Evet. Evet, gidiyorum. Gidiyorum. Bas şey.
üç, iki, bir, başla. Gidiyor. Kayboldu. Süre şu aşağıdan çıkacak. Bir dakika olmak üzere. Çıktı. Bir dakika beş saniye. Hadi hadi geçme. Geçme. otuz yedi, otuz sekiz. bir dakika kırk bir.
Kaç?
bir dakika kırk üç.
kırk üç.
Evet, bir dakika kırk sekiz. iki dakika.
iki dakika on üç saniye.
Kendini sen kazandın.
Aa, çok zor.
Ben dedim ki sana yenilirim. Zor.
Zor zor. Ben o virajda az da kayıyordum. O inişte.
İddia ediyorum. Kim gelirse buraya yapsın. Gerçekten yorulur. Mahvolur. Ah. Ama kaç senedir bu yol yapmıyoruz.
Bayağıdır yapmıyoruz.
En son iki bin on sekizde gelmiştik. Ah. Oh. Yaş kırk sekiz. Ah. Yaş kırk sekiz, kilo yetmiş iki. Akşam videoyu paylaşırım. İçeceğimizi içelim.
Ben de içeceğim.
Orada içinde manye-, magnezyum var. Onlar içiyorum çünkü krampı elli engelliyor.
Şimdi olmazsa Asi koşsun, ben onunla beraber giderim.
En son, en son koşumuzda burada koşmuştuk.
Tamam.
Demek kahvaltı yapıp geldim burada koştum. Sonra birden kendimi kötü hissettim ve ondan sonra affedersiniz yediklerimi dışarı atmıştım. <coughs> Mideniz doluyken gelmeyeceksiniz. Mideniz doluyken gelirseniz ne oluyor? Kırım.
Ben mesela üç tane tost yedim.
Hayır. İyi ki kusmadım.
Yo, iki saat önce yedim.
Ha. Ben muz yedim. İki tane muz yedim. Çay içtim. Şimdi ağzıma bir sakız var. Sakızın yardımıyla işte. Evet. İstersen videoyu bana ver. Şimdi sen mi gideceksin tekrar?
Normal mı gideyim yok?
Durdurdun mu şeyi, kronometreyi devam ediyor.
Yok, durdum.
Ha tamam.
iki dakika on üç bak.
Tamam. on dakika kaydet. iki dakika on üç. Hua. Dur bakayım. iki dakika on üç. He? Sen iki kırk beşti değil mi? bir kırk beşti.
Hayır, bir kırk dörttü.
bir kırk dört. Vay be. Hey. Ben her zaman gel burada antrenman yapsam Bakın mesela şu aşağı doğru gideyim. Burası rampa. Bu pistin uzunluğu beş yüz metre. Yani bir tur beş yüz, ikinci tur bir kilometre oluyor. Aslında Türkiye'de böyle yerler yapsak ne güzel olur. Bazı ormanlıklara insanlar işte koşar. Bakın buradan geliniyor. Şurası öbür videomda da var zaten. Şuradan aşağıdan da gidiliyor. Ve başka pist daha var. Orada tam orman içine gidiyor. Orman içine gidiyor. Orada da bazı hareketler yapıyorsunuz. Mesela trampolinler var. Asılmak için şeyler var. Öyle yerler var. İşte burası. Yukarıdan aşağı iniyor. Aşağıdan bu yoldan geliyorsunuz. Bak aşağıda başka bir yol daha var. Orası dediğim normal yol. İnsanların yürüyüş yapmak istediği, hay, köpekleriyle gezdiği yerler. Burası ama gerçekten mahvediyor. Size dediğim gibi eskiden burada koşuyorduk. Gerçekten mahvediyordu. Evet. Şuraya, şuraya kadar geliyor insan. Ben en başta kesildim. En başta kesildim. Buraya geldim biraz yavaşladım çünkü yapamıyordum. Ama şuraya geldiğimde mahvoldum. Şuraya. Şuraya geldiğimde zaten enerjim gitmişti. Ondan sonra ya da oradaki viraj insanı iyice öldürüyor. Ah, çok zor. Zaten buraya geldim geldiğinde pil tamamen bitmiş oluyor. Hiç gidecek hal olmuyor. Tabii fazla antrenman yapmıyorsanız size tavsiyem lütfen şey yapın, yanınızda birisi olsun. Çünkü düşer müşer bir şey olur. Bayılırsınız. En azından yanınızda birisi olması lazım.
Hadi şimdi sen
Yalnız başınıza gelmeyiniz. Ah.
sana süre tutalım mı?
Ay. Futbol sahası var burada güzel. Breganzona'nın futbol sahası. Ama giremiyorsun, yasak. Her isteyen girip de top oynayamıyor.
Hı.
Çünkü çimlere zarar verebiliyorsun. on dakikalık olmuş. on bir dakika oldu. on bir dakika.
Şimdi Asiye koşacak.
He.
Asiye koşacak.
He. Hadi bakalım kızım, kızım kaç dakikada gelecek? Hadi kızım.
Ben, ben arkasından gidiyorum, yalnız kalma.
Tamam hadi hadi. Sıfırlıyorum. Dur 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 sıfırlıyorum. Şimdi kızım gitsin. Dai Asiye. Fatti vedere come vai. Fatti vedere, ok? Dai, uno, due, tre, via.
Ben de Asiye'ye gidiyorum.
Ok, vai anche tu dietro. Dai Asi. Quattro secondi, cinque secondi. Vai amore. Kızım da gidiyor şimdi. Bakalım o kaç dakikada bitecek. <laughs> Canım benim. Bir tanem. Babasının gülü.
Ya arkadaşlar, elimden geldiğince çocuklarıma önem vermeye çalışıyorum. Onlarla gezmek. Bu son zamanlarda işsiz olduğum için, evde olduğum için çocuklarla fazla ilgilenemiyorum. Yani en ilgilenme değil, tembellik yapıyorum, çıkmıyorum dışarı. Yoksa ulaşıma uysam, bisikletle gezsem, yani ulaşım sayesinde belki kilo da veririm. Ama uymuyorum. Tembellik ediyorum. Bakalım kızım kırk dört saniye olmuş, kırk beş saniye. Kaç dakikada bitecek kızım bakalım. Belki babasını da geçer. <laughs> Belki. Ay, bir sefer Ulaş'a yenildim. Ama epeyden beri antrenman yapmıyordum. Çoktan beri antrenman yapmıyordum. En son bizim orada koşmuştuk. Montebello Dağı'na yürüyerek çıkmıştık. Evet. Asi bir dakika on beş oldu. yirmi iki. <laughs> bir dakika yirmi iki oldu kızım. Hadi kızım, hadi kızım, hadi başaracaksın. Hadi, dai amore. Dai. Corri bella. Dai che ce la fai. Bravissima. Hadi kızım benim. Hadi kızım. Dai, tutte quelle persone che ti odiano. Vai. Vai amore. Tutte quelle persone che ti odiano non possono fare qua. Tutte quelle persone che hanno fatto cattiva con te. Dio lo sa. Dio lo sa. Dio lo sa. Dio ha visto tutto. Dai amore, dai amore, vai. Vai che ce la fai. Due minuti e quindici. Dai amore. Dai che ce la fai. Tu sei il numero uno. Amore mio, dai, vai, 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 vai. Vai, vai, vai amore, vai. Vai amore, vai. Che stai battendo tuo fratello. Vai. Hadi abini yeniyorsun. Hadi. iki dakika otuz sekiz. Hadi kızım. Dai. Dai amore. Dai che ce la fai. Dai. Bravo amore. iki saat.
iki saatte iki dakika.
iki saat, no, iki dakika elli, elli saniye.
Süper.
Va, brava Asi, brava. Brava Asi, amore mio, brava, fa niente. Bravissima amore. Bravissima. Bravissima.
Bravissima. Amore, non sederti, non sederti. Alzati, cammina, cammina. Alzi, alzati, cammina. No, no, ca- cammina, cammina, dai. Cammina, così non, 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 non è fatica. Cammina, cammina. Sempre camminare così. Alza la braccia su, fai, prendi l'aria, spira. Spira, lascia. Spira, lascia. Spira, lascia. Brava, brava sì. Brava amore. Ecco, torna. Bravissima. Brava amore mio. Arkadaşlar hava burada güneşli ama Alman kanton, kantonlarında e, yağmur yağıyormuş duyduğuma göre.
Bazı yerlerde kar yağıyor.
Bazı yerlerde kar yağıyor, evet. Mesela Gottardo'da kar yağıyor şu an. Şu aşağıda da otoban gidiyor. Milano'yla, İtalya'yla İsviçre'yi bağlayan otoban. Evet. Onu da çek uğraş istesen. Ekle kenara.
Screenleyelim.
Ah. Oldu. Bu videoyu burada kapatalım, bitirelim mi? Biz belki bir iki tur daha atarız.
Tamam olur. Aynen.
Ondan sonra yavaş yavaş bir iki tur daha atarız. Bir on tur düşünüyorum yapmayı.
Bir, bir de bir yarış yaparız, yan yana koşarız.
Tamam, o da olabilir. Oldu. Hadi arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun dedik. Biz yine koşmaya devam edelim. Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Beni takip ettiğiniz, ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen abonelerim biraz daha artsın. Şu benim aboneyi, benim kanalımı dört yüz yapalım hadi. Hadi bakalım, teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi seviliyorsunuz. Teşekkürler. Bay bay diyerekten on yedi, on yedi dakika olsun kapatayım. on yedi dakika olsun kapatayım. kırk sekiz, kırk dokuz diyelim. Hava güzel, şimdi biraz sonra biz yine koşacağız. Oğlumla. De. Onun hepsini video çekemem çünkü yoksa yer kalmaz. Uzun olur. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.